Merhabalar, bir pazar günü yine karşınızdayım. Böyle biraz mahmur, böyle bir şeklinde gözükebilirim. Saçım başım da bir berbat halde. Çünkü bir Cevahir'e kadar gittim. Acayip bir sıcak var. Bütün yaz bu kadar sıcak olmamıştı bence. Bayılmak üzereydim. Bir de acayip turist falan kaynıyordu. Türk'ten çok Arap vardı. Böyle üst üsteydi. Hiçbir şey de doğru düzgün almadan çıktım. Bir banka işlerini hallettim. Neyse, ıvır zıvırı keseyim. Bunlar herhalde son 2 hafta içinde falan böyle yoldan geçerken falan aldığım bir ikisi ihtiyaç, bir ikisi böyle ihtiyaç, çok ihtiyaç, öyle şeyler. Hemen başlayayım. Bu dry shampoo, kuru şampuan Schwarzkopf'un Got to Be'nin. Şöyle, bundan bir tane kullanmıştım. 25'e çıktı diye gördüm fiyatını. Sonra bir daha gittiğimde belki ben etiketlere doğru düzgün bakmamıştım. Tekrar 20'ye görünce alayım dedim. Çünkü bitirdiğim için. Aslında Lush'ın toz olanı var elimde. Onu da seviyorum ama çok pratik olmuyor. Hele sabahları böyle acelem olduğunda bunu kullanmayı tercih ediyorum. Başka Watsons'dan yine aldığım 2 tane oje var. Şöyle renklerini göstermeye çalışacağım. Hatta isimlerini de görebilirseniz süper olur. Bu Blue Sky'da nane yeşili deniyor. İşte turkuaz alt tonlu. Bu da tam bir esasında gökyüzü mavisi buna diyebiliriz. Bunun adı Raindrop. Ki tırnaklarımda da bu var. Tırnaklarımda rengi biraz daha açık gözüküyor. Çünkü üstüne şurada göstereyim. Bunu sürdüğüm için Golden Rose'un 115 numarası. Bunun beyaz bir bazı var. Hafif bir rengini açıyor. Onun için aslında bundan biraz daha koyu. Bakalım gözükecek mi? Evet, gördünüz. Bu ikisini aldım. Ben bilmiyordum, bir al bir öde varmış. Bugün tekrar Watsons'a uğradım da öyle bir yazı yoktu. Ben aldığımda da yoktu. Kasada oldu otomatikman. Hala devam ediyorum bilmiyorum ama almak istiyorsanız bir gidin bakın derim. NYC ojelerde mi var? Sadece bu serisinde mi var? Hiçbir fikrim yok. Bir sormakta fayda var. Başka öyle bir geçerken <laughs> aldığım bir ürün. Pastel'in. Bunu göstermedim sanırım. Gösterdiysem çok özür dilerim. Emin değilim. Pastel'in şu üstü kalpli allıkları. Kullandım da ben bunu. Şöyle göstereyim. Çok güzel renk veriyor esasında. Şöyle renklerini de göstereyim. Yumuşacık. Bir de bunun bronz tonlu olanı var. Onu da almayı düşünüyordum.
Fakat vazgeçtim sonra. Güzeller. Bu çok hafif oldu, gözükmeyecek. Şöyle göstereyim. Bunları da birazdan göstereceğim kalemler. Güzel. Ama bayılmadım. Çok bayılmadığım için diğer renginde gidip almayacağım. Neden bayılmadım? Zaten yani kalbi için alacaksanız o şekiller çok yumuşak olduğu için benimkinde gitmeye başladı bile. Yani görüntüsü 3-5 kullanımda çok güzel olmayacaktır. Bir de çok kalıcı değil bence. Pastelin diğer allıklarını daha çok sevmiştim nedense. Bunlara yani 20 lira, bir de 19,5 indirimde yakalanırsa alınması daha mantıklı. Başka Rossmann'a gittim. Benim favorim olan bir ürün bu, biliyorsunuz. Sanırım 3 tane falan bitirdim bundan. Wellness and Beauty'nin, şöyle kapalı açmayayım ben. Çünkü daha kullanmayacağım bunu. Deniz tuzu ve yağ içeren bir el içinde kullanabilirsiniz diyor ama ben duşta kullanıyorum. Bir peelingi bu. Muhteşem kokuyor. Çok seviyorum. Çok fazla da söyleyecek bir şey yok çünkü bunu hep anlattım ben. Bundan bir tane daha aldım. Zam gelmiş. 7,5-8 liraydı. 10,5 lira olmuş. Zam gelmese şaşardım zaten. Bir tane gitmişken ıslak mendillerden aldım. Bu Rival de Loop'un Limited Edition'mış. Ama fark etmiyor. Sürekli çıkıyor bunlardan. Yani bu kokusu değilse başka bir kokusu çıkıyor. Bunların dokusunu çok seviyorum aslında. Yani o kalalardan falan dokusu bayağı farklı. Şöyle göstereyim hatta. Videodan sonra elimi silerim. Şöyle esnek gördüğünüz gibi. Yani daha yumuşak. Yüzde kullandığınızda da çok fazla yüzü tahriş etmiyor. Şuradan şu allığı sileyim. Yani seviyorum bunları. Gitmişken bir tane aldım. Fiyatı biraz daha yüksek tabi. 4-4,5 lira civarı. Yani hala Nivea favorim ama işte araya böyle bunlardan katmayı seviyorum. Rossmann'dan bir de şu ne denir? Krepe şeylerinden aldım. Ben esasında şu metal ucu için aldım. Şurayı şöyle ayırabilmek için. Krepe tarağı da böyle çok acı, böyle 1,5 lira falan, 1,80 gibi bir fiyatı vardı diye hatırlıyorum. Rossmann'ın kendi markası. Burası oynuyor nedense. Öyle enteresan yapmışlar. Bunu aldım. Başka Rossmann'a her gittiğimde aldığım ürünlerden bayılıyorum bunlara. Şu düzgün olanını göstereyim. 2 paket aldım bunlardan. Tırnak eti itici zırıltılardan aldım.
Şöyle. Bunlar ne kadardı? 3 lira falan gibi bir şey diye hatırlıyorum. Emin değilim. Çok kullanışlı oluyor. Manikürümü kendim yaptığım için çoğunlukla. Onlardan 2 paket aldım. Başka şu yeni elime gelen bir ürün. Bunu da paylaşmak istiyorum. Esin'e çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah ismini doğru söylüyorumdur. Çünkü 2 S ile yazılıyor. Ben bir videomda söylemiştim. Ürünün aslı bu. <laughs> Collection 2000'ın kapatıcının hastasıyım diye. Sağ olsun bana bir tane gönderdi. Yolda postanelerin yolun gazabına uğrayıp şişe patladığı için biraz hasara uğramış. Ben de onu daha beter olmasın diye hemen küçük potuma doldurdum. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen içi dolu. Hiçbir sakıncası yok böyle olmasının bence. Fırçayla uyguluyorum. Önemli olan ürün. Çok çok mutlu oldum. Severek kullanıyorum bunları zaten. Yeni ürünlerimden biri o. Başka. Bugün Flormar'dan aldıklarımı göstereyim. Aa, iki tane daha Flormar'dan aldım. Ha, onlar da orada. Ayrı günlerde aldım çünkü. Biri hepinizin bildiği oje kurutucusu. Bundan aldım. Çünkü bir tane bitirdim. Bir tane daha yarımdan az kalmış vardı evde. O da bitmek üzere. Flormar yeni kalem çıkarmış. Birçok arkadaşın şeyini de görebilirsiniz. Göndermişti. Bana göndermedi. Ben kendim aldım. Neden kendim aldım diye özellikle belirtiyorum. Çünkü hani bilin. Bana hediye geldiği zaman söylüyorum o açıdan. Bunlar hediye gelenlerden değil. Bu ikisini önce aldım. Ben 13,5'a aldım bunları fakat ya da 13,90'a. Ama sitelerinde en son baktığımda 10,5'tu. Birden fazla şey ürün verecekseniz kargo, yani 40 liradan sonra galiba kargo düşüyor. O zaman sitesinden almanızı tavsiye ederim. Biri nude renkli, biri de şu anda da gözümde var ama göremeyeceksiniz. Böyle morumsu, mürdümümsü daha doğrusu, tam mor değil de bir renk. Göz üstüne şu anda, yani göz kapağına normal liner gibi çektiğinizde çok başarılı. Hiçbir problem yaşamıyorum. Bunu tabii ki göz içine sürmek için aldım. Rahat sürülüyor, rengini veriyor, güzel. Fakat çok çok uzun saatler kalmıyor bence. Ama hani 3 kere falan denedim. Biraz daha deneyeyim. Takipte kalın. Yazısını okursanız daha faydalı olacaktır. Çok kremsi güzel bir yapıları var. Rahat sürülüyorlar. Bir de şu şeyine bayıldım. Göstereyim şöyle, görebilir misiniz bilmiyorum. Paketlemesine. Füküsle çocuğum. Füküsle. Şu da renkleri. Şahane yapmışlar. Çok güzel olmuş. Yani ucuz bir marka demezsiniz ki artık bence ucuz değil Flormar. Ama kendilerini en azından geliştiriyorlar. Beğendim. Bunun beyazı da vardı bu arada. Şu.
Gördüğünüz renkler nude ve mor olan, mürdüm olan. Dediğim gibi 13,5. Bugün de özellikle sordum. Hatta 14 lira dedi kız. Herhalde 13,90 falan öyle bir şey. Bir de şu jumbo kalemlerden aldım. Bunları beğendim. Yani gözümde denemedim ama orada elime sürdüm. Hatta iki tanesini aldım. Dolaştım. Tekrar döndüm. İki tane daha aldım. Çünkü elimden kuruduğu zaman oynamadılar. 4 rengini aldım. Sırayla söyleyeceğim. Bakayım bakayım. Evet. Şöyle. Bu J O 0 mı yoksa o? J02 diyeyim. Şu. Elimde de şu alttaki. Evet. Bu şahane bir renk. Yine J6. Şu ikinci. Evet. Bu da bir başka mavi. Bu biraz daha canlı bir mavi. Bu J09. Şu üçüncü. Bu da J04. Güzel bir zümrüt yeşili. Orada biraz daha koyu gözüküyor sanırım. Ama ışıktan. Bunların şöyle göstereyim. Bunların yazısı yakında blogda olur. Blogumu da aşağı yazacağım. Söyleyeyim de www.birbuketkosmetik, o beni alıyorum, .com. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Ayrıca Instagram'da ve Twitter'da Buketto, yani Bouketto diye bulabilirsiniz. Flormar bu kadar. En son aldığım ürün. Bunu Aytül'le beraber herhalde bir iki, iki buçuk, iki buçuk olmasa bile 2 ay olmuştur. 2 ay evvel bir Hollanda sitesinden aldık. Çünkü bu bir limited edition ve başka yerde bulamadık. Biraz korkarak aldık ve artık uzun süre gelmeyince biz bundan umudu kesmiştik. Sitenin adı Boozy. Boozy.com değil, Boozy D ya da Boozy Beauty diye bakarsanız bulacaksınızdır. Tavsiye eder misin derseniz bilmiyorum. Çünkü biz yani artık gelmeyecek diye düşündük. Ve geldi çok şükür. Şöyle göstereyim. Sparkle 2 paletin adı. Şöyle bir paketi var. Ondan sonra çok çok istemiştik bunu. Çok beğenmiştik Aytül'le baktığımızda. Kalemler düşmeyin. Sleek'in paleti. Bunların çok güzel swatchlarını yaptım. Çok güzel çıktılar.
O da galiba Instagram'da paylaştım zaten ama blogda da yazısı olacaktır. Şuradan direkt şeyini çıkartalım. Renkleri şöyle bir göstermiş olayım size. Bu gördüğünüz bütün bu simli yapısı ne yazık ki bu kadar simli olmuyor uyguladığınızda. O sizi kandırmasın ama çok güzel ışıltıları olan farlar. Gördüğünüz gibi barnaklanmışlar. Bunlara şu anda parmağımı daldırmayacağım. Çünkü istek olan bir şeyi bu video ile birleştireceğim. Onların swatch'ını yapacağım. Geçen videomda izlediyseniz Essence farların depot edilmesini göstermiştim. Bu videoda da elimde olan Essence farların swatchlarını yapacağım. Çünkü neden? Bunların hepsini herhalde son zamanlarda aldım ve göstermedim. Yani böyle her gün geçerken ikişer tane ikişer tane aldım iş çıkışından. Bu arada kalemlerin ne kadar kalıcı olduğunu görelim. Çıkıyor tabi de zor çıkıyor. Yani sağlam kalemler. Böyle hafif bir ıslak mendilde bile kazıyınca çıkıyor. Onun için kalıcı olacağını düşünüyorum. Yani bunları göstermediğimi düşünüyorum. Çünkü bunların hepsini şey için aldım. 2-3 tanesi vardı elimde. Depot etme videosu çekmek için aldım. O videoyu 4 kere falan çektim. Çünkü bir türlü kameranın eğimini ayarlayamadığım için size gösteremedim. Güzel olmadı. En sonunda başardım. Hemen başlayayım. Şu şöyle bir bakır bronz bir renk. Şöyle 65 numara Sky and Sand. Sky yazmıyor, Sky yazıyor. Okuyabildiniz mi? İnşallah okumuşsunuzdur. Güzel bir bronz renk. Essence farları hakkındaki düşünceme gelecek olursak, fiyatına göre düşündüğünüz zaman bence güzel farlar. Yani bu fiyata Türkiye'de alabileceğiniz en iyi farlardan. Çok çok iyi farlar mı? Hayır. Ama birkaç uygulama, yani bir seferde istediğiniz efekti alamasanız da 2 kere 3 kere uyguladığınızda, altına baz uyguladığınızda istediğiniz görüntüyü bence elde edebiliyorsunuz. Çok güzel bir bronz bu. İnşallah belli oluyordur. Ondan sonra bir mor renk aldım. Bu galiba Hyped Up. Bu biraz yırtılmış ama 56 numara. Onu söyleyebilirim. Şöyle göstereyim. Galiba fokuslamadı bunu. 56 numara. Güzel bir mor. Bazısı biraz daha sert. Mesela bu biraz daha sert.
Bu arada elimde bir baz falan yok. Gördüğünüz gibi yani rengi veriyor sonuçta. Bir başka renk 60 numara Kermit Says Hello. İsmine bayıldım bunun. Kermit'i çok severim çünkü. Bu şöyle 60'ı gördünüz. Üstünde bunun gördüğünüz gibi Gratis'in yapıştırdığı gereksiz bir etiket oluyor. Onlardan hiç haz etmiyorum. Çok güzel bir yeşil bu bu arada. Şöyle. Onları ben biraz çıkardım ama hepsini de çıkarmak çok mümkün olmuyor. Şu da yeşilim. Başka turkuaz gibi bir rengim var. Bu neymiş? Happy Hour 30 numara. Pek gözükmüyor ama 30 numara. Renk budur. Swatch'ı gördüğünüz gibi iki kere, hatta bazen üç kere bile sürmek gerekebiliyor ama bu çok güzel bir renk. Ondan sonra bunun bir koyusu var. Bu da Forest Fairies 67 numara. Gördüğünüz renk de bu. Bugünlerde böyle renklere taktım. Füküsledi. Bir daha koyu renk göstereyim. 61 numara Out of the Blue. Bunların numaralarını aşağıya tek tek yazacağım. Gösterdiğim sırayla, söylediğim sırayla yazacağım. Eğer söylediğim anlaşılmıyorsa, bir problem varsa sırasıyla bakarsanız bulabilirsiniz. Çünkü karışabiliyor, doğaldır. 61. Bu da yırtılmış bir tanesi. 61. Bu mesela rengini çok güzel vermiyor şimdi. Ne yalan söyleyeyim, çok güzel bir renk ama böyle 3-4 katta anca veriyor.
Yine de gölgeleme için kullanılabilir. Hafif ışıltıları var içinde. Simleri güzel gözüküyor. Şöyle güzel gözüktü. Biraz baz kendisini çok iyi duruma getirecektir. 4 tane daha var. Bunlar daha doğal renklere yakın. Eğer elimdeki çamuru, çamur gibi oldu çünkü karışınca, silebilirsem bu 4 rengi de göstereceğim. Aslında şu elime yapsam daha mantıklı olacak. Evet, iyi fikir. Şöyle bir altın rengim var. 02 numara. Gördüğünüz gibi çok güzel ışıltıları var. Dance All Night. Bunu biraz yakmışım. 02. Bazısı işte daha güzel renk veriyor. Ondan sonra bu galiba videomda yaldır yaldır dediğim, emin değilim. 35 numara Party All Night. Rengi de budur. Buna bayıldım. Ben bunu sevdim. Umarım görebilmişsinizdir. İki tane daha kaldı. Bu da bir yaldır yaldır bir renk. 03 numara Starlight. Bakar mısınız? Ama bu üstteki çok simli görünüm altta bu kadar kalmıyor. Yani parmakladığınız zaman bu kadar süper gözükmüyor açıkçası. Şöyle göstereyim hatta. Bakın şu yarısı parmaklanmış. Şu yarısı parmaklanmamış. Burada gözükmeyecek sanırım. Gözüktü mü? Evet, bu da gümüş rengi. Son olarak bu da şahane bir renk. Metropolitan 06. Bu da yumuşak.
Şöyle bir kahverengi bu da. Güzel, güzel. Beni al. Topla gel. Heh, düzeldi sanırım. Bunlar böyle, elimde bu kadar var. Yani enteresan bir renk rastlarsam alabileceğim bir far. Yani ben Essence'ın farlarını şimdilik tavsiye ediyorum. Uygun olduğu için Esra ile de konuşuyoruz bunu. O Catrice'in farlarını çok seviyor. Ben daha henüz kullanmadım. Ama swatchlarını gördüm. Ama şöyle hani Catrice ya da benzeri başka bir marka gelir, bu ucuzlukta olur. Ben de tabii ki onu tavsiye ederim. Ama Türkiye'de yok. Yani Flormar'la kıyaslıyorsak, ne bileyim Golden Rose'la kıyaslıyorsak ben Essence'i tavsiye ederim. Flormar'ın da bu arada çok güzel farları var. Fakat Flormar artık pahalı, ucuz değil. Onun için bunlar ucuzdur. Yani tanesi 4,95 ya da 5 lira civarı bir şey. İndirim de oluyor arada. Ve kocaman da farlar. Bence uygun yani, tekli fiyat olarak düşünürsek tavsiye edebileceğim hiç de fena olmayan farlar. Neyse, çok gevezelik yapmayayım. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.